Bursa Orhaneli Göynükbelen'de satılık iki tarla toplam altı bin dokuz yüz metrekare. Doğayla iç içe, dere kenarında, yatırım fırsatı bir arazi mi arıyorsunuz? Bursa Orhaneli Göynükbelen'de kaçırılmayacak bir fırsat sizleri bekliyor. Öne çıkan özellikler: Toplam alan altı bin dokuz yüz m, iki ayrı parsel. Konum, altından ve yanından dere geçiyor. Altyapı, elektrik direkleri hemen dibinde. Ulaşım, kadastro yoluna cepheli. Eğim durumu, yüzde altmışlık kısmı eğimli. Konum avantajı, Bursa Nilüfer'e sadece otuz dakika mesafede. Kolay erişim, yaz kış rahatlıkla ulaşım imkanı. Çevre, yakınlarda yerleşim alanları ve cami mevcut. Emsal fiyatların çok çok altında. Bu doğa harikası araziler için detaylı bilgi almak ve teklif vermek için bizimle iletişime geçin.